Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Farklı bir içerikte tekrardan karşınızdayım. Ana konumuz ise üniversitelerdeki güncellenen yemek ücretleri olacaktır ve Atatürk Üniversitesi'ni ele alacağız. Çünkü ilgili üniversitede okuyan arkadaşlarımız bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaştı ve sesimizi dile getirir misiniz şeklinde bir yorumda bulunmuşlardı. Bizler de bir eğitim kanalıyız ve her zaman eğitim adına paylaşılan, sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm içerikleri paylaşmaya da devam edeceğim. Yapılan güncelleme ile birlikte yemek ücretlerinin fiyatı üç T L'den beş T L'ye çıkartılmıştır. Bazı uçuk arkadaşlarımız şu şekilde yorum yapabilir. iki T L artmış, ne olacak? Aramızda böyle kişiler umuyorum ki yoktur. Fakat varsa şunları söylemek istiyorum ki bizim bir günümüz sadece bir öğünden oluşmamaktadır. Maksimum üç öğün yemek yediğinizi düşünelim. Ayrıca üniversiteye gidiş gelişlerde iki vesait kullanan arkadaşlarımız oluyor. Gidiş geliş parasını düşünelim. Ek olarak kitap almanız gerekecektir. Ya da öğretmenleriniz kırtasiyelere fotokopi bıraktığı zaman onları temin etmeniz gerekecek. Kıyafet ihtiyacınız var. Sosyal olarak gerçekleştirmeniz gereken aktiviteler olabilir. Bunları hesaba kattığımız zaman işleyiş farklılık arz ediyor. Bu nedenle iki lira bile oldukça önemlidir. Aylık olarak değerlendirme yaptığınızda, bunu dönemsel olarak değerlendirdiğinizde giderinizin arttığını göreceksiniz. Ben de bu noktada sizlere destek vermek adına videomu çekiyorum ve bu noktada neler yapabiliriz ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak herhangi bir üniversitede okuyorsanız ve yemek ücretlerine zam yapıldıysa bizler rektörlükle iletişime geçmemiz gerekiyor. CİMER üzerinden taleplerimizi ifade etmemiz gerekiyor. Bizler bu kanalda şunu gördük ki meramımızı ilgili kurumlara iletsek olumlu ya da olumsuz geri dönütleri alabildik. Hatta birçoğundan olumlu geri dönütler almıştık. Bence Atatürk Üniversitesi de bu anlamda elinden geldiğince öğrencilerin yanında olacaktır. Sizlerden ricam, ilgili üniversitede okuyorsanız CİMER yoluyla ya da rektörlüğe mutlaka talebinizi dile getirmeniz olacaktır. Bu noktada onlar farklı kurumlarla ya da belediyelerle işbirliği yaparak sizlerin eski fiyattan yemek yemenizi sağlayabilirler diye düşünüyorum. Bu durumun takipçisi olacağım. Umuyorum ki değişkenlik olur. Sizler de bana bilgi verirseniz Facebook, Instagram, Telegram, YouTube hesaplarımızdan çok memnun olurum arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi haricinde yemek ücretine zam yapan üniversiteler var mı? Sizler hangi üniversitelerde öğrenim görüyorsunuz ve yemek ücreti hakkında bizlere yorumlar kısmında bilgi verebilirsiniz. Süreç içerisinde karşılıklı etkileşim içerisinde olmak bize artı sağlayacaktır arkadaşlar. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.